Yasağa karşın sokağa çıkmakta ısrar eden yaşlılara yönelik tepki giderek bir sosyal lince, psikolojik şiddete dönüşüyor. Peki maksadını aşan bu tepkinin altında hangi ruh hali yatıyor? Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi psikiyatr Profesör Doktor Ejder Akgün Yıldırım stüdyo konuğumuz, yayın konuğumuz. Ee, hoş geldiniz diyelim Sayın Yıldırım yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum size de.
E, sosyal medyada evinde kal çağrısına uymayan yaşlılara yönelik aslında esprili paylaşımlarla başlayan ama tepkinin e, fiili saldırıya dönüştüğü örnekler görüyoruz. Haberlerimizde de paylaşıyoruz. Bu tepki sadece insanların endişesiyle mi açıklanabilir yoksa linç kültürü bu kez de yaşlılara mı yöneldi? Ne dersiniz?
Şimdi e, büyük bir belirsizlik içerisinde yaşadı, yaşıyor insanlar. E, zor bir günler, zor günlerden geçiyoruz. E, böyle olunca da aslında e, bu kaygı bazen e, öfkeye, e, çünkü hep şöyle diyoruz, nasıl ki virüs bulaşıyorsa kaygı da bulaşıyor. Bu bulaşan kaygı da bir müddet sonra hedefini şaşırarak yanlış e, noktalara doğru gidebiliyor. O yüzden çok dikkatli olmamız gereken bir dönemdeyiz. Ruh sağlığımıza ve toplumsal barışımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yaşlıların sokağa çıkma yasağı sizin de bahsettiğiniz üzere onları korumak için yapılan bir şey. Ancak e, salgınlar sırasında bizim en çok endişe ettiğimiz ruh sağlığı açısından en çok korktuğumuz durum e, damgalama dediğimiz e, salgın hastalık damgalamaları. Yani insanların e, bazı kişileri bu bana hastalık bulaşır düşüncesiyle bazen uzaklaştırmaları, bazen hatta zarar vermeye gidici davranışlar. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü dünya salgın hastalıklar sırasında özellikle bunu uyarıyor bilim insanları. E, diyor ki lütfen salgın hastalığa bağlı damgalama yapmayın. Tabii ki bu damgalama kaygısı bir müddet sonra bir linç kültürüne benzer noktaya doğru gidebiliyor. E, bir davranışı taklit etme daha kolay oluyor. Şöyle düşünün, kaygı dönemlerinde söylentilere çok fazla inanıyoruz. E, kaygı dönemlerinde herkes bir şey yapmak istiyor. Şimdi bu dönemde yapacaklarımız ne olabilir? İnsanları bilgilendirmek konusunda yüreklendirmek, insanları birbirine yardım etmek konusunda yüreklendirmek ama bütün bunları yaparken bu salgının bizler için koymuş olduğu bazı kurallara, hayatımızdaki bazı değişikliklere de uymak. Örneğin o yaşlının ne ihtiyacı olduğunu düşünmek bizim için çok daha önemli, bizi çok daha onore eden bir şey. Bir diğer noktada insanlar e, bir şekilde bu e, belirsizliğe kendi içlerinde bir müdahalede bulunmak istiyorlar. Yani ben bir şey yaptım, çaba gösterdim e, şeklinde bir duygu giderek kabarabiliyor, artabiliyor. E, burada yapacağımız en iyi çaba, en doğru hareket, dediğim gibi doğru olanı bulup doğru davranışı seçmek. Doğru davranışı da e, gerek medyada, gerek e, devlet kurumları tarafından bize söylenen harfiyen uyulması gerekenler. E, yaşlılarımız şu an e, bir e, Kısıtlamaya tabi tutuldu. Bu onların sağlığı için zorunlu olan bir şey. E böyle bir kısıtlama varsa yapacağımız iki şey. Bir, onların ihtiyaçlarını, onları e, dikkatle e, değerlendirmemiz gerekiyor. İki, biz yaşlılarımıza hastalık bulaştırmamak için ne yapmamız gerekiyor? Çünkü o sosyal medya görüntülerinde de riskli olan kişi yaşlı değil de riskli olan kişi aslında